Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün daha doğrusu e, takipçilerimin sormuş olduğu birkaç soru üzerinden çıkaraktan bugün size bir video yapacağım. Ee, daha doğrusu tek bir soru. Şöyle e, işte silahımı kaç günde bir temizlemem gerekiyor? Ee, ben bunu uygulamalı göstereceğim. Ee, eğer e, atış yaptıysanız silahınla hiç bekletmeden temizlemek en güzeli. Çünkü e, hatta yarına bile sarkıtmayın çünkü e, barut e, artıkları ve barut yağı silah iyicene sirayet etmesin, temizlemesi zor olur. Ondan sonra çıkartması zor oluyor. En güzeli atış yaptıktan sonra hemen silahını temizle. E, daha iyi olur e, silah e, bakımı açısından. Eğer atış yapmadıysanız, e, şunu söylüyorum. Yani e, uzun zaman atış yapmadıysanız e, ayda bir e, temizle, e, şöyle temizleme, yani hafif tozunu almanız yeterli. Yani zaten çok fazla tozlanmaz. Yani bir e, yenden işte kızaklarını, e, birbirine sürtünen yerleri temizlemenizde e, fayda var arkadaşlar. Yani atış yapmadıysanız eğer ayda bir de olabilir. E, silahı söküp bakarsın, temizlemek gerekiyorsa temizlersin. Şimdi ben kendi silahımdan örnek göstereyim. Silahımız boş. Şimdi benim e, ben silahımla uzun zamandan beri atış yapmıyorum. E, şimdi ben silahı sökeceğim. İç yapısına bakacağım arkadaşlar. E, temizleme temizlemeye gerek var mı diye. Her zaman bu sorunu yaşıyoruz. Evet. Hala gevşemedi şeyler. Şöyle bakalım. Yani bu atış yapmadıysan, uzun zaman atış yapmadıysan silahı inceden bir temizlemekte, tozunu almakta fayda var. Şimdi ben bayağıdan beri atış yapmadım silahımla. Şöyle inceden bir geçelim. Hafiften şöyle kıl fırçayla da temizliğini yapalım. Yani kızaklarda çok hafif yağlar var ama yine de sürtünen yerleri hafif de olsa yağlayacağım arkadaşlar. Şöyle inceden bezi şöyle yağlayacağım. Namluyu hafif yağlı bırakacağım. Çok fazla yağlı bırakmanıza gerek yok silahınızı. Yani çok fazla yağlı bırakmayın. Toz kapar. Tutukluğa sebebiyet verir. Yani silahı çok yağlı bırakmak çok iyi temizledim anlamına gelmez. Şöyle hafiften temizledik. Namlu güzel. Sıkıntı yok.
Silahın sürtünen yerlerine bakın. Şöyle şu kızaklar, şu namlunun gidip geldiği yer, sürtünen yerlerine şöyle damlatıyoruz arkadaşlar bakın. Çok hafif. Şöyle. Damlatmanız yeterli. Hafif. Yani sürtünen yerlerine, kızaklarını güzelce şöyle. Benim silahım tozlanmamış. Çok fazla bir temizliğe de gerek yok. Şöyle sürtünen yerlerine yaptık. Tamam. Bu kadar. Hafiften de şöyle icamili ve yayını da şöyle hafiften yaptığımız zaman silahımızı toplayalım. Bu temizlemeyi silah kullanmadıysanız yapıyorsunuz arkadaşlar. Hani bu detaylı bir e, temizlik değil. Silah kullanmadıysan yapıyorsun bu temizliği. Hani atıyorum silahını uzun zaman kullanmadın. Ara sıra çıkartıp evet. Bu kadar. Yani e, atmadıysan silahın temizliği ancak bu kadar. İşte namlusuna harbini çekersin. Tozu varsa tozunu giderirsin. Yani toz kapmışsa tozunu gidersin. E, belli başlı yerlerini yağlarsın. Yani sürtünen yerleri yağlarsın. E, böylelikle normal rutin bakımını yapmış olursun. Bunu bana soran çok oluyordu. Böylelikle bir, bir videoyla cevap vermiş oldum arkadaşlar. Evet. Videom bu kadar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepinize keyifli, güvenli atışlar diliyorum. Hoşça kalın.